Bence Barış Akman yalan söylüyor. Bunların alayı kameralara oynuyor.
Lütfen diyorum bak Demet'in sana ihtiyacı var. Uzatma artık Kuzey ne olur.
Hadi yürü yürü.
Ay Cemre. Allah'a şükür atlattık bugün de ya. Çay demleyelim, kutlama yapalım vallahi.
Olur.
Gene sis kaplamış her yeri. Ne oldu?
Son anda Barış bir pislik yapacak diye korkuyorum.
Barış arabada bir şeyler söyledi sana değil mi? O yüzden ağladın sen.
İşte konuştu yine her zamanki gibi benim sinirimi bozmak için.
Ne diyor gene?
Üf, anne boş ver lafını bile etmek istemiyorum şimdi onun.
E sen de takma yavrum ya. Bak ben takıyor muyum hiç kafaya? Sen de takma. Ebru Sinan Erver artık devrede kızım. O Barış kolay kolay lafından çıkmaz onun.
Boşanma ilamını almadan elime ben rahat etmeyeceğim anne.
Ya bir şey yapsana. Dönsene bir fırına doğru bir şeye bir şey yapayım ya.
Hayırdır buram sen nereye gidecektin? Bir şey mi unuttun?
Yok ya fırından böyle yani fırından bir şeyler alacağım da. Oradan şey yapacağım, Demet'e uğrayacağım. Hastaymış.
Yes, yes işte bu, işte bu.
Hayırdır sana ne oluyor lan?
Ne demek ne oluyor biliyor musun? Ufukta barış rüzgarları esiyor. Tabii canım, tatlı bir şeyler oğlum. Tatlı yiyin, tatlı konuşun. Yalan mı konuşuyorum lan?
Önüne bak önüne.
Tamam oğlum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Afiyet olsun. Tamam hallettim ben. Hem sen ne yapıyorsun ya ayakta hadi. Yat hadi yerine marş marş yürü.
Tamam.
Üşüyor musun hala?
Nöbet gibi bir titreme geliyor ama geçiyor sonra.
Birazdan kendine geleceksin. Bunların hepsi bitecek ha ona göre.
Tam annem gibi konuştun.
Hadi sen de.
Tamam. Anneme senden bahsettim telefonda. Birini yeniden seviyorum dedim. Çok özel bir kız için içimde yeniden kelebekler uçuşmaya başladı. Hiç görmeden sevdiler seni.
Ben de görmeden seviyorum onları. Ama ben bir tek kendime söyleyebiliyorum şimdilik.
Bu da bir şey.
İçimden tekrar edebiliyorum sadece.
Bu da yeter bana. Şimdilik.
O zaman şey yaparız, döndüğün zaman konuşuruz.
Tamam. Hoşça kalın. Kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Borsa yorgunuyuz hepimiz. Sen nasılsın? Can'ın doğum gününden sonra seni göremedik.
Küçük bir seyahat yaptım.
Kafanı toplaman gerekti tabii.
Tatil için fırsat yarattım diyelim. Şimdi de kutlama yapmaya geldim.
Kiminle? Barış'la mı? Burak'la mı?
Ne demek bu şimdi?
Barış'la öpüştüğünüzü gördüm. Üstelik sadece ben değil, Can Bey de biliyor.
Hiçbir anlamı yoktu. Barış benim...
Açıklama yapman gereken kişi ben değilim.
Burak'ı yetiştirdim mi hemen?
Tabii ki öyle bir şey yapmadım. Ama bu olay gizli kalmaz, öyle bil. Belki de biliyordur. Görüşürüz.
Saçmalık bu.
Bence de.
Uzak dur benden.
Olur.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Ama canı sıkılmış senin.
Benim çıkmam lazım.
Neden?
Ankara'ya gitmem gerekebilir. Alo. Venüs.
Hoş geldin.
Merhaba. Kutlamaya geldim.
Teşekkür ederim ama bugün yoğun bir gün olacak.
Anladım. O geceden beri göremedim seni.
Evet, aramaya bir türlü fırsatım olmadı.
Burak, aslında beni neden bırakıp gittiğini biliyorum.
Venüs, bunu konuşmamıza gerek yok. Artık bu konu kapandı. Hem bak benim toplantıya gitmem gerekiyor. Sen ne yapacaksın, kalacak mısın?
Kalmam.
O zaman görüşürüz.
Akşam bir davet varmış.
Evet ama gelmezsin diye düşündüm. Bütün herkes orada olacak. Yani bütün Sinan Erler.
Peki. O zaman yeniden hayırlı uğurlu olsun. Akşam belki partide sıkılırsın, ararsın.
Hoşça kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.